Ehliyet sınavına hazırlanıyorum. 7 Eylül 2025 deneme soruları. Kırmızı ışıkla birlikte yanan sarı ışıkta sürücü ne yapmalıdır? Kalkışa hazırlanmalıdır. Burkulan bölgenin şişmesini önlemek amacıyla ne yapılır? Burkulan bölge kalp seviyesinden yüksekte tutulur. Çekiciler otoyola girebilir. Doğru. Videoda vurgulanan trafik levhası neyi ifade eder? Köprünün altından geçen araçların maksimum yüksekliğini, araçların niteliklerini tespit ve kontrol edebilecek cihaz ve personel bulunan ve teknik kontrolü yapılan yerlere ne ad verilir? Muayene istasyonu. Şekildeki trafik tanzim işaretine göre hangi numaralı araçlar geçme yasağına uymamıştır? Yalnız 3. Önce ılık, sonra sıcak ortama alınması, donma vakalarında ilk yardım uygulaması olarak yapılması doğrudur. Doğru. İlk yardımın ABC'si olarak nitelendirilen uygulamalardan C neyi ifade eder? Kan dolaşımının değerlendirilmesini. Şekildeki gibi bir kavşakta karşılaşan araçların geçiş önceliği sıralaması nasıl olmalıdır? 2, 3, 1. Videoya göre ne söylenebilir? Sürücüler durup yayaya net bir şekilde geçiş hakkı tanımalı, böylece yaya da tereddüt etmeden geçmelidir. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? Sola tehlikeli viraja yaklaşıldığını, yağ pompasının pompaladığı yağı süzerek içindeki yabancı maddeleri temizleyen yağlama sistemi parçası, yağ filtresi. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki gösterge sürücüye neyi bildirir? Motor devir sayısını. Trafik suçlarına uygulanan cezaların artırılması, trafik kazalarının ülke ekonomisine verdiği zararlardan biri değildir. Doğru. Sürücülerin kavşaklara yaklaşırken yerleşim yerleri dışında nokta nokta metre, yerleşim yerlerinde nokta nokta metre mesafe içinde ve kavşaklarda şerit değiştirmeleri yasaktır. 150, 30. Şekildeki karayolu bölümünde yan yana çizilmiş kesik ve devamlı yol çizgileri sürücülere neyi bildirir? Kesik çizgi tarafındaki araçların şerit değiştirebileceğini, devamlı çizgi tarafındaki araçların şerit değiştiremeyeceğini. Trafik kazası gördüğünde gerekli müdahale ve yardımları yapmayan sürücüye hangi yaptırım uygulanır? Para ve ceza puanı. Aksine bir durum yoksa yerleşim yeri dışındaki karayollarında geceleri hangi ışıkların yakılması zorunludur? Uzağı gösteren ışıklar. Kırık ve çıkık bölgesine ilk yardım olarak yaralının hareketsiz kalması sağlanır.
Doğru. Sürücünün araca binmeden önce lastikleri ve jantları kontrol etmesinin temel amacı, olası bir patlak, hava eksikliği veya jant hasarını fark ederek sürüş güvenliğini sağlamak. Şekildeki kavşakta 1 numaralı araç sağa, 2 numaralı araç ise sola dönüş yapmak istemektedir. Bu araçlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangileri doğrudur? 1. Her iki araç da dar kavisle dönmelidir. 2. 1 numaralı araç geniş, 2 numaralı araç dar kavisle dönmelidir. 3. 1 numaralı araç dar, 2 numaralı araç geniş kavisle dönmelidir. Yalnız 3. Sürücülerin ani yön değiştirerek yayaları şaşırtmaları yanlış bir davranıştır. Doğru. Yeni alınmış bir araçta kaç yıl sonra araç muayene yapılması gerekmektedir? 3 yıl. Deprem, sel gibi doğal afetlerden etkilenenlere yardım götürmeye çalışan araçlara kolaylık sağlayan sürücünün neye önem verdiği söylenemez. Aceleciliğe. Kısa süreli yüzeysel ve geçicidir, beyne giden kan akışının azalması sonucu oluşur. Yukarıda özellikleri verilen bilinç kaybı hali hangisidir? Bayılma. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki gösterge sürücüye neyi bildirir? Soğutma suyu sıcaklığını. Sürücüler tarafından motorlu bisiklet ve motosikletin yaya yolunda sürülmesi yasaktır. Doğru. B sınıfı sürücü belgesine sahip bir sürücünün kullanabileceği diğer sürücü belgesi sınıfı hangisidir? F. Trafik işaretiyle yasaklanmış olan yerlerde belirlenmiş yangın musluklarına her iki yönden 5 metre mesafe içinde, yerleşim yeri içinde kavşaklara ve bağlantı yollarına 5 metre mesafe içinde belirtilen yerlerde ne yapılması yasaktır? Duraklamak. Şekilde görülen kontrolsüz kavşakta ilk geçiş hakkını hangi araç kullanmalıdır? Otobüs. Şekildeki trafik işaretine göre yolda yapım çalışması vardır. Yanlış, kasisli yol demek. Şekilde soru işareti ile gösterilen kapaktan motora ne konulur? Motor yağı. Karterdeki yağı basınçlı olarak motor parçasına gönderir. Yağ pompası. Araç için gerekli elektriği üreten parça. Alternatör. Akünün kutup başları araca ters bağlanırsa hangi parça arızalanır? Alternatör diyotları. Sigara külü ve izmaritlerinin veya başka şeylerin yola atılıp dökülmesi çevreye duyarlı bir davranış değildir. Doğru. Hangi durumda motorlu aracın karayolunda sürülmesi yasaktır?
Sürücü belgesi sürülecek aracın cinsine uygun değilse. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? Fren balatalarının bittiğini. Meydana gelen trafik kazasına tanık olan ilk yardımcı gerekli güvenlik önlemlerini alarak hemen 112'yi aramıştır. Yaralanan araç sürücüsünün durumunu değerlendirdiğinde bilincinin kapalı, parmak uçlarında ve dudaklarında solukluk, gözlerinde donukluk, derisinin nemli ve soğuk olduğunu tespit etmiştir. Bu değerlendirmeye göre ilk yardımcının yaralı için hangisini yapması doğrudur? Vücut sıcaklığını korumak için üzerini örtmesi. Seyir halindeyken aracın gösterge panelinde şekildeki ikaz ışığının yanıyor olması derhal durmayı gerektirmez. Doğru. Kalp atımları alınamayan yetişkin bir insana şekildeki gibi pozisyon verilerek yapılan dış kalp masajında göğüs kemiğine uygulanan baskı ne kadar çökme sağlamalıdır? 5 santim. Aksine bir işaret yoksa eğimsiz iki yönlü dar yolda minibüs ile kamyonun karşılaşması durumunda hangisi diğerine yol vermelidir? Kamyon minibüse. Şekildeki gibi kontrolsüz kavşakta karşılaşan araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? 3, 1, 2. Beyin, insan vücudundaki hangi sistemin bir parçasıdır? Sinir sisteminin. Araçta sigorta yanmış ise yerine takılacak sigortanın amper değeri ne olmalıdır? Aynı. Aksine bir durum yoksa şekildeki gibi ışıklı trafik işaret cihazında kırmızı ışık ve yeşil oklu ışığın birlikte yandığını gören sürücü ne yapmalıdır? Sağa dönebilir. 1. Sırt üstü yatırılıp başın geriye alınması. 2. Sümkürtülerek burun içinin temizlenmesi. 3. Burun kanatlarının 5 dakika süreyle sıkılması. Burun kanaması olan bir kazazedeye yukarıdaki uygulamalardan hangilerinin yapılması yanlıştır? 1 ve 2. İkaz mahiyetinde olup yanış sırasına göre yolun trafiğe kapanmak veya açılmak üzere olduğunu gösterir. Bu ışık yandığında emniyetle durulamayacak kadar yaklaşılmış ise normal geçiş yapılır, aksi halde yaya geçidi işgal edilmeden durulur. Yukarıdaki verilenler ışıklı trafik işaret cihazında yanan hangi ışığın anlamını içerir? Sarı. Kaza yerinden acil yardım haberleşmesi yapılırken ilk olarak ne bildirilir? Kaza yerinin açık ve net adresi. Yakıt enjeksiyon pompası enjektörlere sırası ile basınçlı motorin gönderir.
Doğru. Sınavınızda BAŞARILAR DİLERİM. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.